Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır video yükleyemedim. Bu yüzden biraz üzgünüm. Bugün size Nitro Dash diye bir oyun göstereceğim. Ben oyunu daha ilk kez açıyorum. Yani ilk kez oynayacağım sizinle birlikte. Bakalım nasıl bir oyun. Evet, geç abi şuralara. Biraz sesini açayım. Hadi yükselsene. Hadi hadi hadi. Oha. Ne yapsak bu. Yok abi, evet. Hadi bakalım. Hadi. Go. Bu ne abi? Abi. Abi direksiyon dönmüyor ki. Lan bu nasıl bir oyun? Aa, fuel bitiyor. E, bunun için ne yapabiliriz? Oha. Retro diyelim şöyle. Ha bak burası da. Abi bitsin. Oha. Arabanın üstüne atlayabiliyorsun. Bas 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 koçum hadi. Aralardan maralardan. Oha. Salak polis. Of of of. Galiba ben oyunu anladım. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. İyi izleyin. Bakın. Lan mal polis. Bakın böyle arabanın içine binebiliyoruz. Ben bunu sevdim işte. Baksana abi limuzin. Yuhu. Ben şu otobüse binek. Atla abicim. İndir adamı. Bas gaza. Araba tam patlarken başka polis arabasına mı binsek? Allah belanı. Lan bir dahakine polis arabasına bineceğim var ya. Hadi gelin hadi hadi polisler. Gelin de bir binelim. Acaba ters yöndeki arabanın üstüne atladığımızda bunu nasıl çevir? Ha, kendi çeviriyor.
Uçalım ya. Ha, polis orada, gel gel polis amca. Hop atla indir. Bas gaza, bas bas bas. Kim tutarsın oğlum, bas bas bas. Allah belanı. Oo, bu araba da güzelmiş. Zaten patlayacak. Lan oğlum yanlışlıkla basıyorum ya. Atla gir şu arabaya. Aa, benzin. Ananı atla. Son dakikada kurtardım lan. Ananı. Oğlum araba yoktu. Nereye atlayacaktık ya? Şöyle bir şey yapsak. Yola atlayınca ne oluyor? Oha. Uzaktan da atlıyor biliyor lan. İn abisini. Ezerim öyle. Of, atla atla. Oha, kamyonete bindik. Bas nitro ononi ononi. Ya şu direksiyonu hiç sevmedim ya. Dönmüyor da. Evet, bu elden sonra bir garaja gidelim. Garajda neler var? Şu üstteki neyle? Yolumuz mu? Ulan beynini kırdım. Atla. Atla atla. Neyse hadi. Bir garaja gidelim. Şöyle garaj. Evet. <clears throat> Hmm, buradan. Adam da nasıl bağırıyor lan? Onu alabiliyorsun ama gerek yok. Neyse, oyun böyle. <laughs> O araba nasıl gidiyor? Hadi iki el daha oynayalım. Sonra videoyu sonlandırırım. Abi şu arabayı bir atla. Çekil abisinin. Nitro'yu bir yolla. Bu arada adamlar da yoldan şey alabiliyor. O köprüde sıkıntı, atla. Araba birazcık manyaklaştı. Ha, o arabalar alınca bize de geliyor. Şöyle bir uçalım ya. Atla abi.
Hadi bir araba bulalım. Lan nitro da bitti ya. Şu üstteki etrafta araba yok. Neye bineceğim? Oğlum araba yok ya. Böyle şey olmaz olsun. Bir el daha atalım arkadaşlar. Of, şu polis arabasına atlayacağız. Sweet mi yazıyor? SWAT yazıyor. Oha. Oha. Nitro'dan. Ama sağlam arabaymış lan. Oğlum sağlam araba direkt patladı. Hadi bir el daha oynayacağız. Bu son elimiz. Evet. Abi sana bir bineyim. Aa, ileride Svet'e binelim. Şu yan yoldan geçelim. Hop. Atla abi. Svet at. Svet'e atla. Svet'e. Dön. Şu Svet'e bin. Oh, bindik. Böyle şey olmaz olsun. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandıralım. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.